Şükür kavuşturana.
Gerçekten.
Evet.
Nasılsınız?
İyiyiz, seni sormalı.
İyiyiz hocam. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Haftalar sonra bir araya gelebildik.
Evet.
Evet.
Vallahi özledik ya.
Uzun süre oldu.
Evet, hasret bitti. Bugün dolu dizgin müthiş bir bölümle karşınızdayız.
Çok özledik fakat.
Aynen ya.
Evet hocam, şey olduk.
Çok zaman geçti. Özledik.
Sercan büyüdü müyüdü filan. İlginç yani. Bana söylemek istediğiniz, birbirinize söylemek istediğiniz özel bir şey var mı?
Var aslında, biz bir bölüm daha çektik. Onu da 40 yılın başı Kutay kardeşimiz kazanmıştı ama. <laughs>
Hiç sorun değil, hiç sorun değil.
Ne yazık ki teknik bazı sıkıntılar yüzünden paylaşamadık.
Canın sağ olsun Kutay ya. Çok da başarılıydın o yarışmada.
Evet.
90 rekor kırmıştın
Arkadaşlar ben
Aynen.
herhalde.
açıklıyorum bir dakika.
Rekor kırmıştı, evet.
Biz bölüm çektik.
95 mi yapmıştı?
90 veya 95
Biz bir
Aynen o
hatırlamıyorum.
bölüm çektik.
civarda puan yapmış.
Arkadaşlar sesler üstte bilmesin. Biz bölüm çektik geçen hafta aslında. Maalesef Eren burada olmadığı için Zoom'dan bağlandı. Onun da teknik aksakları oldu maalesef. O yarışı ben kazanmıştım.
Evet, bunu burada söyleyelim. Daha önce
Nasıl bir yalan bu ya?
Gerçekten o kadar ucuzluk ya.
<laughs> Adama yazık lan.
Hiç utanmadın mı lan?
Arkadaşlar video var elimde, gösteririm.
<laughs>
<laughs>
Var mı elinde? Bende yok.
Çıkar göster.
Var. <laughs> Çıkar göster.
evet, Batu yavrucuğumu burada savunuyorum ve teknolojinin bir takım nimetlerinden yararlanarak bir bölüm çekmeye çalıştık. Ancak
Dırt.
Edit yapan arkadaş beceremiyor.
kurgularımızı halleden arkadaşımız Doğukan bu işi beceremediği için çöp oldu.
Ya büyük ihtimalle ben kazandığım için çöp oldu ama olsun, yapacak bir şey yok.
Evet, bir kumpas var mı, bir ayak kaydırma var mı bilmiyoruz ama bir gece vakti sesi titreyerek arayıp yapamayacağını söyledi.
Yani
O yüzden biz de o
Sıkıcıydı zaten.
yarışanlardan birinin edit yapıyor olması ne kadar
Ulan hayır
Ne kadar
etik
küstürme adama ya.
yanlış. <laughs> Ne kadar etik.
Sen yap o zaman.
Ne kadar yanlış olabilir yani, ne yapıyor olabilir? Batu'nun puanlarını kesiyor artık. <laughs>
bölümümüz çöp oldu. Marvel filmleri üzerine bir bölüm yapmıştık. Belki ilerleyen zamanlarda yeni sorularla tekrar öyle bir bölüm çekeriz.
Ben kazandım.
Konuyu söyle hocam, merak ediyoruz. Konuyu söyle.
Evet.
Evet hadi.
Saatlerdir çıldırdınız. Şimdi söylüyorum. Seveceğinizi düşünüyorum. Ben de sorular hazırlarken çok keyif aldım. Atari oyunları müzikleri.
Atari oyunları müzikleri.
Oo.
Aa, güzel.
Sıfır mı eksi mi?
Sen yine çok iddialı.
Kutay'ı yarışa dahil etmek için
Zor.
Atari oyunları.
yapmıştık ama Atari de oynamadın anladığım kadarıyla.
Atari oyunları hatırlamıyorum ki.
Atari 30 sene önce oynadığım için hatırlamıyor olabilirim ama.
Ya bizim de evin.
Arkadaşlar da öyle oynadı.
Ya biz geçen hafta
Yaşım
O yüzden
oynamadık.
Evet aynen.
<laughs>
Yaşım belli oldu.
O zaman hazırsanız sizi çocukluğunuza götürüyorum.
Hazırız. Ellerimiz var.
Evet, eller masada.
Benim burada zaten benim.
Kutay sen koymasan.
Kutuya bak.
ben böyle dursam bile fark etmez.
Şunu söylemek istiyorum başlamadan önce. Bazı oyunları şeklen hatırlayabilirsiniz ancak ismi aklınıza gelmeyebilir. O yüzden bize tarif etseniz puan almak için yeterli olacak.
Güzel.
Bilirseniz 10, bilemezseniz eksi 10 puan alacaksınız. Hazırsanız başlıyorum o zaman.
Hazırız.
Gönder.
Haydi bakalım.
Gönder.
Haydi.
İlk sorum geliyor.
<laughs> Abi.
Batuhan sendromu erken başladı.
İnanılmaz ya. Oğlum bunu doktora falan götürün ya.
Ya başlamadık daha, başlamadık daha.
İnanılmaz biri ya.
Hadi bakalım.
Abi inanılmaz ya.
Normalde biri kaldırdıktan sonra yapıyordu bunu.
<laughs>
Abi niye böyle bir şey yapıyorum ki? El benden istemsiz kalktı resmen ya.
Hadi hadi.
Yani sallayacağım biraz da, biraz benzettiğim için de şu şişman yarı çıplak bir adam böyle koşuyordu ya. Bir şey Adventures.
Ne oynamışız biz ya? Şişman yarı çıplak mı?
Öyle değil miydi ya?
Şeyle karıştırıyor olmuyorsun sen onu.
Kardeşim o başka bir şey ama
Sine 5 12 sonrası.
Bu hani arada kaykaya biniyordu, elma mı topluyorduk, bir şey topluyorduk.
adını söyleyemem ben onu sana.
Bir şey Adventures Island falan.
O muydu? Oysa alsın puanı.
Hayır değil. Eksi 10'la başladım.
Çok güzel be. Bir rakip elit.
Güzel. Temiz.
Kalanlar için dinletiyorum.
Tamam. Bir eksi 10 da ben mi?
Aklımdaki olabilir mi ya?
Eksi 5 mi yerim bu saatten sonra ona göre gireceğim ya.
Yok ya, eksi 10.
Hayır, eksi 10'dan devam.
Ben o yüzden riski atmıyorum.
<laughs> Sana özel bir indirim yapalım.
Belki de. Fırsat ürünü falan.
Biraz daha.
Ama şey lan bu.
Sercan ama.
Mario. Mario'nun sonu değil miydi bu?
Ne alakası? Eksi
Değil miydi
Mario da
10 güzel.
lan?
demezsin. Buna eksi 15 vereceğim ya.
Güzel güzel güzel.
Oo.
Oo!
Hayır ya, öyle bir şey yok.
Eksi 20 ver bana.
Niye ne oldu?
Hayır.
Tamam tamam.
Lütfen.
Hem de nasıl?
Edebimizi eksi 10 alın.
Hayır, net Doğukan olsa eksi 20 yerdi var ya orada ya.
Benim evet. 5 aydır yaşadığımı bir kere yaşadı böyle oldu. Ne alakası var ya?
Hayır dedi mi? Hayır ya. Olmadı. Evet.
Kaleye girerkenki müziği sandım o. Oydu o, doğru.
Oydu.
Onunla karıştırdım işte ben.
Devam.
Buradan bir 5 puan <laughs> alır mıyım hocam?
İyi niyet puanı.
Ya durduk yere eksi yedik ya.
Son artık.
Tamam. Mario.
Neydi lan bu?
Ana düşündüm mü lan?
Yani Atari'de oynayabileceğiniz düzgün 3 oyundan filan biri.
Bir saniye.
Aa, tamam ya, tank ya.
Evet.
Evet, o son sesi doğru tank.
10 puan. Kutay tüm zaman, yani şu an aldığı en yüksek puan. Ha, daha önce ama bir lig olsa.
Yo abarttı, 30 aldım ya. Şu an birinci miyim?
Pardon.
Evet şu an.
Kutay.
Ya duyamıyorum sesi.
Tank1990 adlı.
Evet.
Sadece tank dendi ama.
Herhalde 1990 değildir de 1990 falan mıdır acaba diye düşünüyorum, neyse.
91 aslında o.
O zaman tank olması gerekiyordu bu arada.
Çok haklısın.
Buraya bir çekirge sesi iyi.
Mario ne lan?
Yalnız yaptığımı gördünüz mü? Bu el buradayken bu.
Hocam? Bunu ben yapsam var ya.
O kadar el kaldırmamış ki.
Aynen yapıştı mı buraya?
Nasıl kaldırıldığını bilmeyelim.
Kural geldiğinden beri ilk defa.
Aa Kutay.
Son ne geçti?
İkinci sorumla gönüllerinize konuk oluyorum.
Hadi bakalım.
Aa.
Circus. Sirkus.
Ay.
Evet ya.
Ya. Verdim değil mi hocam?
Hadi bakalım, aldın.
Artık bildiğimiz sorudan da şey yapıyoruz.
Artı 5 puan.
Bravo! Bir efsaneyle devam ediyoruz.
Hadi. Batuhan lütfen.
Bu ne lan? Ben böyle bir şey oynamadım.
Aa, var aklımda bir şey.
Sercan!
Pac-Man.
Bu işlerin adamı Sercan ya.
Sıfırladım bir güzel.
Pac-Man dedin.
Diyor.
Etti 3.
Hadi bakalım.
Hızlı gidiyor, hadi bakalım.
Ben bilmiyorum galiba.
Aa! Araba.
Önce Doğukan'dan alıyoruz. Batu.
Bir saniye ama oyunun başına dönersek tam oyun adını bilmeseniz bile tarif
Evet.
Tabii canım.
etseniz bile kabul edebileceğim.
Evet.
Bu bir araba yarışıydı. Dın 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 yapıyordu. Hepsi böyle oyunun adını
İnanır mısın?
Allah Allah.
<laughs> Zil çalınca hareket ediyorlar.
Araba yarışı gidiyorlar diyor.
bayağı bildiğin tekerlek falan vardı.
Ve ya yanlış, tekerlek yok. Üstten görüyoruz. Buna
Ya hayal edemiyorum.
Eksi 10 puan.
<laughs> Hayal, tekerlek kaç?
7,5 vereceğim. Tekerleği falan gözükmüyor arabaların.
Kaç ver?
7,5.
Olur. Uyar, ben daha kötü
Bence 5
Dedim
bekliyordum ya.
verdim.
Nasıl yıldırdım ya bak.
bedavadan aldı atayım cebime.
<laughs> Road Fighter olacaktı bu müzik. Müzik de.
Benim aklıma hiç gelmiyor ya.
Dinliyoruz.
Evet.
Bu şey değil mi ya?
Şey. Adventure Island. 1.
Benim az önce dediğim değil mi?
<laughs> Aynen. Adventure Island.
Ah be Kutay.
Aha.
Aa!
Yok, şaka yapıyorum.
Yok.
Bence de şaka yapıyor ya.
Aynı şakayı üçüncü kez yapmayacağım.
10 yazdı da başına artı mı eksi mi ona göremedim.
Yanlış.
Aa,
Biraz daha evet.
Aa, çok üzücü oldu ya.
güzel. Hadi bakalım.
Gene sıfır olduk ya. Olan?
Super Mario değil mi bu ya? Sıktın mı?
Mal mısınız hepsini Mario zannediyorsunuz ya?
Ben bileceğim bunu. Biraz daha oyna.
Abi eksi 20 olduk ya.
Hadi ya hadi.
Bir kadar Mario'ya benzedi, hemen atladım.
Evet, çok benziyordu ya. Abi hiç alakası yok ya.
Kimin hakkı var? Batuhan ve Sercan.
Yok ikimizin.
Ha, Doğukan ve Sercan.
Evet. Aklımı da alıyor elimden artık. <laughs> Bir sonraki böyle ellerim bağlı.
Ağzı.
Kafasını kaldırıyor seni.
Aa!
Şey bu Duckhunt mı ya?
Sercan. Vay, ismiyle bildi. Güzel.
Evet.
Oh. Hadi bakalım.
Geldi.
Bu ne lan?
Aa, şey bu.
Evet. Hocam biraz daha alabilir miyiz? Uyudun galiba.
Bazen çok sıkılıyorum diyorum. Geldi.
Aa.
Ne oluyor lan?
Çok spesifik.
Evet şey bu ay kaldırdım.
Haydi.
Evet.
Bu Space Invaders mıydı? Böyle yukarıdaki böyle şeyleri vuruyordun aşağıda uzayda geçen böyle bir oyundu.
Evet, benim için yeterlidir. 10 puan aldın.
Lan ben keşke söyleseydim ya.
Helal lan.
Zor sorulardan biri.
Of.
Mario demeyin o yüzden. Geldi.
Mario çıktı bile.
Aa kalktı kalktı.
Ya ben yapacağım ama emin değilim.
Kalktı.
Contra mı bu?
Ben de onu söyleyecektim.
O ne lan?
İnşallah değildir.
Bu güzel cevap için 12,5 puan vereceğim sana.
Yapma ya.
Gerçekten mi?
Niye ya?
Şakaysa komik değil hocam. <laughs>
Sırf cesaret edemedim diye kaldırmadım ya elim.
Yani şurada da neyin çekincesini yaşıyor? Neyi cesaret edememiş olabilirsin ya?
2,5 puan oldum. Dur geliyorum.
Hocam niye 12,5 veriyorsun ya?
Neyse başlıyorum artık arkadaşlar.
<laughs> Sercan'ın tadı çok kaçıyor niye?
Öleyim istiyor ya. <laughs> Böyle bir şey yok.
<laughs> 10 verdim, 10 verdim.
Ya hocam ya.
Contra olacaktı.
Ya nasıl başlamayacağım?
Maalesef.
Nasıl bir oyun o ya?
Ya böyle gidiyor aşağı yukarı
Bir tane adam böyle silahlı şey yapıyor.
Aynen.
vuruyorsun böyle.
Hiç hatırlamıyorum.
Evet, bakalım bunda ne yapacaksınız?
Aa ne lan bu?
Ay inşallah doğrudur ya.
İnşallah bakalım.
Popeyes mı bu? Değil mi?
Değil.
Oga.
Ya o abi gerçekten o Popeyes bu.
Yani hak veriyorum ama değil.
Güzel.
Böyle yürüyen bir tip.
Evet kabasakal yürüyor. <laughs> Tahmin ne?
Arkadaşlar oyunumuzun ismi Lode Runner'dı. Bilemediğiniz, bilinemeyen ilk soruydu. Peki. Şimdi geliyor bir tane daha.
Aynı.
Bu Popeyes ya.
Popeyes lan.
Herkes bir mal oldu birbirine bakıyor böyle.
<laughs> Abi ya niye kaldırdı ya?
Bu mu lan?
Gerçekten şeyin bir cilvesidir.
Aa.
Rastgele tam arkasına geldi.
Oğlum aynı lan müzikleri.
10 puan aldı.
Aynı hocam, bence diğerinden bir 2,5 alamaz mıyım ya?
Gerçekten aynıydı ya.
Evet.
Aynı.
Temelreis olarak bildiğimiz Popeyes'ın
Popeyes.
8 bitlik bir oyunu idi. Geliyor.
Aa, Doğukan kaldı.
Bak.
Doğukan geldi.
Oha saçma.
Aynı anda kaldırdık hocam ya.
Doğukan kaldı. Doğukan kaldı.
Bence de Doğukan kaldırdı.
Super Mario Bros. Aç hocam biraz dinleyelim.
Lütfen daha atik olalım. Başarılıydı. Basitti. Bir efsaneyi sorduk. Şimdi bir başka oyunla devam ediyoruz.
Bu işte Adventure Island. 1.
Yemin değil.
Abi öyle bir oyun olduğuna eminiz değil mi?
Şişman bir adam koştu.
Biz onu rüyamızda mı gördük ya?
<laughs> Şişman çıplak bir adam koşuyor.
Böyle bir oyun olmasını istemişiz büyük ihtimalle.
Kutay yanlış bir cevaptı.
Yarı çıplak.
Eksi 10 mu oldu yine?
Evet ya.
Yine rahatladığım yerlere geldim ya. Şu an sıkıntı yok.
Güvenli bölgesi adam. 1900 oyunu ne bu?
Biraz daha verdim. Bu ne sesi
Neydi bu ya?
Aa dur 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 dur.
o?
Aa ben biliyorum bunu.
Neydi bu ya?
Buradan da bilirsiniz.
Ha şey.
Ne?
Ne?
Aa, söyleme ben söyleyeceğim.
Vur vur ağzına vur vur.
Puanı düşür hocam söylemeden.
Dişlerini dök filan.
Bu bizim bıçık bıçık.
Evet ya, ben söyleyeceğim.
Futbol oyunu ya. FIFA 98 miydi neydi bu?
97 galiba.
Şimdi oralara girmeyin, futbol deyin geçin.
Futbol aynen.
Futbol ya.
Oyun adı soccer.
Öf sakın evet ya.
Yeah.
Oğlum o kadar oynadı ya.
Çıktık tam evet ya.
Bıçık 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 diye.
O başta gol atabiliyorsun.
Of ya, en sevdiğim oyundu bu.
Futbol oyunu olan soccer'dı. İnanır mısınız? Türkçe'ye çevirince de futbol oluyor. Yeni sorumla devam ediyorum. Yoktur.
Aa.
Onu bir dene kardeşim.
Oğlum ben hatırlamıyorum bunları ya.
Onu bir eleyelim en azından.
Soner arayacak bir anda.
Araba yarışı evet.
Araba yarışı.
Ben ne diyeyim, araba yarışı.
Ama olmaz böyle hocam. Ben utandığımdan söyleyemiyorum.
Ama bunu artık araba yarışı diyemezsin.
Hocam bu normal bir trafikte gidiyoruz. Önümüze sürekli araçlar kırıyor. Bizim sürekli sağ sol yapmamız gerekiyor falan. O oyun değil mi bu? Gidiyoruz böyle şey yukarı doğru bir uzun yol uzuyor. Yoldan gitmemiz gerekiyor. Araçlara çarpmadan bir sağ bir sol yapmamız gerekiyor.
Doğukan bildin. Teşekkür ediyoruz. Yeni soruyla devam ediyoruz.
Allah razı olsun.
Neydi lan? Ha,
Kırbaç?
bu ses şey ya. Aman battı balık. Power Rangers'a benziyor bu, değil mi? Kılıç sallıyordu bunda.
Cevap.
Power Rangers işte, daha ne diyeyim.
Bravo.
Gerçekten mi? Oha, Power Rangers'ın Atari oyunu mu vardı ya?
Oo.
Ve çok güzeldi ya.
O kılıç sallama sesinden şey yaptım.
Beni çok...
Vardı.
Geldi.
Biz yani aman. Aman.
Ama ama
<laughs>
Ne duruyorsun be?
Şu olimpiyat oyunu diyeceğim ben buna ya.
Evet, o. Bence de o. O mu lan?
O mu acaba? Biraz dinleyelim.
Oymuş demek.
Evet.
O.
Ha, o.
Değil mi? O. Dıt. Dıt.
Ne?
Bravo!
Orada bir koşma efekti vardı, siz göremediniz ama.
Olimpiyattı. <laughs> Evet Batuhan.
Ya şey sesini duyabiliyor muyuz ya? O çime oturduğu <laughs> sesi bir duyabiliyor muyuz?
Ben bunu sirk oyunuyla çok karıştırıyordum ha.
Aynen ben de.
Evet, devam ediyoruz.
Devam.
Kutay!
Bomberman.
İşte.
Ben bunu
Aa.
Yine bu el kalkmadı, dikkat edin.
sadece...
<laughs> Bunu bununla tutarken bunu kaldırıyor.
Bir de Kutay bütün benliğiyle kaldırıyor farkında mısın? Şak!
Evet, Bomberman'di.
Tebrikler Kutay.
Teşekkür ederim sağ olun.
Böyle zor bir soruyu.
Başka soru değil değil mi?
Ve son sorudayız.
Hadi be.
Yapma ya, 3-5 tane daha sor.
Aklımda bir şey var, direkt vuracağım gidecek.
Ne sorulmadı ya?
Bu Atari kasetlerinde böyle 2000 oyun falan diye artistlik yapıyorlardı ama ben araştırınca <laughs> 16 tane falan bulabildim.
O yalan yalan.
Ya Adventure Island'ı bulamamışsın bile yani hocam, ayıptır ya.
Geldi.
Bir dövüş oyunu gibi geliyor bana.
Evet, bana da öyle geliyor.
Ben zaten aklımda o var. Street Fighter deyip bırakıyorum ben ya.
Bir dövüş oyunu diyerek ona zaten kapıları
Ben
O zaten onu söyleyecekti
açtın yani.
zaten söyleyecektim, hatırlıyorum, bir şey geldi aklıma kesin.
muhtemelen ya, aynen.
Ya Street Fighter'dı. Tebrik ediyoruz Sercan.
Oh be.
Yine fırsatçılığını konuşturdu.
Ne alaka?
Evet arkadaşlar, bölümü tamamladık. Puanlarınız elimde.
Tebrik ediyorum şimdi.
Nasıldı? Nasıl geçti sizce?
Ben bayağı başarılı olduğunu düşünüyorum bugün.
Ben beklediğimden iyiydim. Hiç ümidim yoktu açıkçası.
Burada bir favorimiz yoktu galiba başlarken.
Yoktur. Ama
Yani.
Herkesin.
Kutay bir tık daha sanki.
Ben de evet Kutay'dan daha ümitliydim. İyi de başladı.
Ama en iyi bölümüydü bence. En aktif, en çok.
Bence de. Sıfır falan vardır <laughs> puan.
Değil mi?
Ama hak ettim bu sefer sıfırı.
En aktif bölüm şimdi sıfır almış olabilir bu arada.
Katılım sağladı en azından.
Sıfır aldım zaten.
Hazırsanız puanları açıklıyorum.
Hazırız.
İnanır mısınız? Bu hafta dördüncü yok.
Aa.
Bunun yerine ne var?
Aa.
3 ve 4 aynı mıyız yoksa Kutay'la?
Aha.
Yok canım.
İki tane üçüncü var.
Aa çok güzel. Başarıdır benim için. <laughs> Üçüncü oldum derim yani. Kim ne bilecek?
<laughs> Durduk yere ben dördüncü oldum.
Bu arkadaşlar 0 puanı bölüşerek
Ya sıfırı bile bölüşmüşüz abi. <laughs> O kadar açız ki yani.
paylaştılar. Evet, galiba kim olduğunu bilirsiniz siz.
Açıkla hocam. Açıkla.
Kutay ve Batuhan, tebrik ediyoruz.
Doğukan.
0 aldınız.
Bravo kardeşim. Yani ayıp ya.
Ve o kadar güzel ki eksi 10 artı 10 böyle tık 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 ine ine sıfıra indik.
Ya.
Ya şu çocuğu yayınlanmayan bölümlerde birinci kılıp sonrasında sıfırla sonuncu yapmak da.
Ya bir şey soracağım, ben dışarıda çok tepki alıyorum. <laughs> Annem babam falan böyle şey yapıyorlar.
Abi bölümü aradık. Annem babam aradı. Bir çığlık atıyorlar.
Ama gerçekten bak.
Bir Batuhan kazandı diyorum. Bir seviniyorlar. Bir
Bunlar
Ya bunlar
çığlık.
aynı evde büyüdü, bunlar kardeş. Biri nasıl sıfır alıp da biri birinci oluyor ya?
ya abim kazanıyor, sen niye kazanamıyorsun diye tepki alıyorum.
Haklı ama beraber oynamıyor muydunuz o Atari'yi?
Aynı oyunları beraber oynuyorduk aynen.
Çok garip yani.
Ya Doğukan kesin oynatmıyordur Batuhan'ı.
Oynatmıyordu, tekmeyi vuruyordu, dışarı kovuyordu beni ya.
Evet, 25 puanla Sercan ikinci oldu. Tebrik ediyoruz.
Ben alkışlamıyorum artık yeter.
Teşekkür ederim abi.
Kaç puan almıştı?
Ben daha kötü bekliyordum kendimi.
25 almış.
25 puan.
İkincilik başarı benim için. Hiç ümidim yoktu yani.
Yine puanlarınız yerlerde. Yani resmen çan eğrisinin altındasınız. Birinci de 55 puanla Doğukan.
Güzel.
Sağ olsun, var olsun.
Tebrik ediyorum Doğu. Güzel bir oyun.
Teşekkür ederim. En son bölümü de ben kazanmışım abi.
Aynen hak ettin ya.
Oynadığın şeyleri hatırlıyorsun. Hafızanı iyi, tebrik ederim yani.
Aynen. Teşekkür ederim kardeşim.
Evet, bu haftanın da sonuna geldik. Oldukça tatlı bir bölümle geri dönüş yaptık.
Güzel bir nostalji.
Bundan sonra da artık fire vermeden devam edeceğiz. Bu hafta benimle birlikte olduğunuz ve sorularıma cevap verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Haftaya görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.